Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, evden çıktım. İnmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, siteden çıkıyorum. Kafamda fenerim de var. Okey. Evet arkadaşlar, bugün size geliştirilmiş bisikletimi göstereceğim. Evet. Yok, ışıklı yüzüm çıkmıyor. Evet, yukarıdan gideceğim ben. Evet. Evet arkadaşlar, bu video fark ettiyseniz odam her zaman odamda çekerken bunu bahçede çekiyorum. Evet arkadaşlar, zirveye çıktım. Evet, şimdi size geliştirilmiş bisikletimi göstereceğim. Evet, bisiklet parkının olduğu yere geldim. Nasıl göstereceğim bilmiyorum kamerada. Bu bisiklet benim bisikletim. Önde biraz çok gözünüz aldı galiba. Böyle bir fenerim var. Arkadan parmak izi okutmalı bir fenerim var. Başka burada bir çantası var. Burada bir ayna var. Bu geliştirmeleri daha yeni yaptım. Evet. Bisikleti uzaktan gösterecek olursak böyle. Evet. Şimdi bu bisikleti deneyeceğim. Evet. Ve bunun için de bana bir kameraman lazım. Evet. Kameraman. Evet.
Evet arkadaşlar. Bisiklet böyle. O araba her yerden ışık saçıyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi arabayı geri geliyorum. Elimi çok iyi görüyorum. Evet. Abi bu ışık nasıl?
Güzel.
Tamam. Evet. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün de böyle ilginç bir video yaptım. Evet, görüşürüz. Sağlıkla kalın, videoyla kalın.